Gözümü kapatamıyorum ben. Ne zaman gözümü kapatsam bir günah gibi sokuluyorsun yanıma.
Allah'ım ne yapacağım ben ya? Kimseye karşı duymadım ben böyle şeyler. Niye bu kadar etkileniyorum?
Sermet abi.
Uyandın mı paşam?
Abi ne işin var senin burada?
Hatırlamıyor musun lan bir şey?
Abi ne oldu, yengeyle falan mı bir aksilik oldu?
Ali bundan sonra ağzına bir damla içki koyarsan yemin ediyorum senin kafanı gözünü patlatırım. Otur lan şuraya. Eren ne içiyorsun lan? Burnunla mı içiyorsun? Manyak! Telefonda ağlamalar, gideceğimler, zırlamalar. Nereye gidiyorsun lan?
Abi nereye gidiyormuşum? Gitmiyorum ki ben, nereye gidiyormuşum ya? Yani bir işte Noel babaları falan şey ettik. Ondan sonra ben seninle telefonda konuştum. Ha şey oldu abi yani. Ben sana biraz kırıldım ama hani o senin her zamanki duyarsızlığın, alışılmış bir şey yani, gidecek falan bir şey yoktu. Sen yengeyle aranda bir şey mi oldu? Abi yoksa sen hani ta oradan kalktın geldin, benim için mi geldin abi buraya?
Niye gelmeyeyim lan? Niye gelmeyeyim oğlum? Öküz gibi böğürüyorsun bana telefonda. Geldim zaten burada çocuğa yakalandık. O da benim içimi parçaladı, annesini özlemiş. Tutturdu seninle yatacağım diye. Deniz orada camda beni bekliyor. Ne yapacağım lan ben?
Ya abi hani gerçekten çok duygulandım ya abi. Sen orada sevdiğin kadını bırakıp bana mı koştun şimdi abi?
Ha sana koştum Ali. Şimdi seni alacağım buradan Hollanda'ya gideceğiz, nikah basacağız. Manyak mısın oğlum sen? Mal mısın lan? Her şeyi hazırlamışım. İlk defa kızı öpeceğiz, koklayacağız. Şimdi gel burada giy pijamaları, Galina ile beraber eşekle ayıyla yatağa gir. Tabii Zafer'den de haberin yok senin değil mi?
Haberim var abi, biliyorum. Dövdük işte, dövdürdük falan.
Neyi biliyorsun lan? Neyi biliyorsun oğlum? Herif camdan düşmüş komada. Ayrıca nasıl dövdünüz yani? Nasıl dövdünüz? Yani dövdünüz bıraktınız bu sürüne sürüne gitti, evine çıktı kendini camdan aşağı attı öyle mi?
Biri atmıştır abi. Yani bizden biri atmamıştır, atsa biliriz de. Ben o kafayla hani gidip onu... Yok ya hani. Zannetmiyorum. Ben atmamışımdır yani.
Sallama lan kafanı.
Abi Galina gitti gidecek uyuyor yani. Biz gidesiye kesin uyumuş olur. Problem yok yani. O uyurken de sen artık atı alıp Üsküdar'ı geçersin, Manisa'ya gidersin, 3 kere geri gelirsin öyle diyeyim. Ben zaten bunun başında duracağım. Hiç gözümü kırpmam. Sen olayı halledersin.
Ali, yolun gerisini yürümek istemiyorsan sus.
Tabii abi nasıl istersen. Uyusun da büyüsün ninni. Sokaklarda... Abi bir de sabah Metin gelecek arabayla. Ben Galina'yı paketlerim. Biz aynen uzarız. Sen de tatiline kaldığın yerden güzel güzel devam edersin abi.
Ali bir sus!
Abi müsaadenle bu Zafer ameliyattan çıkınca bir arayacaklardı. Evet. Dinlemedeyim. Ha. Ha. Allah Allah.
Lan benim anlayacağım gibi dinlesene.
Elinize sağlık. Afiyet olsun.
Ya nerede kaldılar? Hani geleceklerdi akşam? İşi falan mı çıktı acaba?
Nereden bileyim ben? Onun dadısı mıyım?
Şey ya ben de merak ettim abi. Bir arayayım.
Arama arama. Geldim abisi.
Hayırdır abi ne bu çoluk çocuk böyle?
Evi bırakamadım. Evi de aldım geldim.
Ah canım benim, alayım ben onu, uyumuştur yazık, kıyamam. Ali gel gel yatıralım.
Ben de bir yardım edeyim.
Çok kötüydü halleri. Benim de buraya gelmem gerekiyordu. Böyle bir çözüm yolu buldum.
Karnın aç mı? Zarife Hanım'a söyleyeyim bir şeyler ısıtsın.
Biraz oturalım mı? Bütün gün seni düşündüm. Böyle bir yürek gibi beynimin her köşesinde sen attın.
Hayırdır? Sen bu gece böyle çok farklısın.
Bilmem.
Ali şimdi bu yerini falan yadırgamasın. Gece falan uyanır korkmasın.
Yok abi ben kıvrılırım şuraya, beni görürse korkmaz o.
Karnı açsa bir lokma bir şey hazırlayalım, gel ye.
Yok ya yenge, iyiyim ben şimdi, kalabalık yapmayayım aşağıda.
Mama. Mama. Mama.
Aa, annesini sayıklıyor.
Ya bayağı bir kötü iki gündür. Hani biraz da ondan getirdik. Abimin yanında böyle daha az özlüyor annesini sanki.
Ay.
Mama. Anne, anne nerede?
Anne şeyde yavrum. Bir işi çıktı onun, gitti. Gelecek ama mutlaka gelecek, tamam mı?
Ay Galinacığım. Ağlama bebeğim, gel. Gel, ben kıyamam sana. Yok, yok canımın içi. Yok ağlama tamam. Hey. Ay Galinacığım ya. Geçti. Gel, gel kıyamam tamam. Tamam canım benim, tamam kuzum. Tamam.
Şeytan diyor, tut saçından getir buraya.
Sen yerini biliyor musun Ali?
Galina. Ne oldu kuzum? Niye ağlıyorsun sen?
Sermet, lütfen beni anneye götürür müsün?
Gel kuzum.
Ali gelsene bir dakika, biz aşağı inelim. Ali. Bak biliyorsan söyleyeceksin kadının yerini.
Ya böyle şeyler saklanır mı?
Ya yenge, kadın kaçtı gitti. Çocuğu abimin üstüne yıktı. Görmüyor musun abim ne kadar bağlı çocuğa duygusal olarak ya? Sonra gelmiş ağlıyor zırlıyor, çocuğumu geri istiyorum diyor ya. Kırdım ağzını burnunu, yolladım. Oyuncak mı bu ya?
Lan sen canına mı susadın? Kadın tekrar ortaya çıkıyor, sen buna engel mi oluyorsun?
Sermet'ten de mi sakladınız bunu?
Ya yenge sakladım tabii ya. Kadın çocuğu alacak gidecek Rusyalara. Sonra Rusyalarda onu arayacağım. Bunun belalısı var İvan diye. Sonra cinayetlerden cinayet beğen falan filan ya.
Ay bayılacağım, bayılacağım. Ya manyak mısınız, nesiniz? Çocuk annesini istiyor, ne var bunda?
Ya bir şey diyeceğim. Ya abime söylemeyin, gözünü seveyim ya.
Neyi söyleme oğlum?
Abim beni asar, indirir bir daha asar, indirir bir daha asar yani. Bu çocuğa bağlılığından çocuğu yanında tutmak için beni nikahladı ya.
Ali neyse ne, delirdiniz mi? Bu kadın çocuğun annesi. Tabii ki isteyecek. Çocuk ruh hastası olmuş, uykudan uyanıyor. Anne anne diye sayıklıyor. Görmüyor musun? Cahil misin, demiyor musun? Saklanır mı böyle şey?
Narin tamam.
Kadın çekti gitti yenge. Ben mi ayırdım?
Biraz sessiz.
Kadın çekti gitti ya. Sonra şimdi gerisin geri bırakacak çocuğu yarın öbürsü gün tekrar çekip gidecek. O zaman ne olacak yenge? O zaman ne olacak?
Ali.
Nerede Irina?
Abi.
İrina nerede lan? İrina nerede lan?
Abi tamam sakin ol.
Bomonti'de abi. Bomonti'de bir ev tuttum. Ben öyle öteberisini falan karşılıyorum. Güvenemedim ya kadına, güvenemedim yani. Nasıl güvenip bırakacaksın Galina'yı ona? Değil mi?
Abi tamam her şeyi ayarlayacağız. Ali sen de git İrina'yı hazırla. İzin verin de bu akşam çocuk annesinin koynunda uyusun. Ara şimdi. Hadi Ali arasana.
Arıyorum abi.
Ara lan!
Arıyorum abi.
Şişt. Şişt. Ne oluyor? Ne bağırıyorsunuz? Çocuğu zoru yuttum zaten ağlıya ağlıya.
Alo. İrina. Şey yapacağız biz ya. Geleceğiz, Galina'yı bırakacağız sana.
Ben Galina'yı hazırlayayım. Fırat çıkalım hadi.
Ali yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.